Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Sağlıklı beslenme, vücut yağ oranının dengelenmesi için en önemli unsurdur. Vücut yağ oranının dengelenmesi ve kas oranının artması için sadece egzersiz yapmak yetmiyor. Kas oranını artırmak için her şeyden önce beslenme çok büyük bir önem arz ediyor. Özellikle beslenme konusunda taviz vermemek gerekiyor. Çünkü kişi yaptığı sporun faydasını görebilmek için yediği ve içtiği her şeye dikkat etmeli. Peki, düzenli egzersizin yanı sıra kas oranını artırmak için hangi besinleri tüketmek gerekiyor? İşte vücut kas oranını artıran besinler. Muz oldukça besleyici bir meyvedir ve sağlıklıdır. Şeker oranı biraz yüksektir ancak kas yapımında oldukça destekleyicidir. Balık yağı. Balık yağı vücudunuz için önemli bir yardımcıdır. Metabolizmanıza hız kazandırır. Çikolatalı süt. Kas yapımında etkilidir. Egzersiz sonrası içeceğiniz bir bardak çikolatalı süt bitkinliğinizi geçirir. Badem. Protein ve yağ açısından önemli bir kaynaktır. E vitamini içeriği vardır. Güçlü bir antioksidandır. Ispanak. Araştırmacılar ıspanak içinde bulunan bileşenler sayesinde kas geliştirdiğini kanıtladılar. Yulaf. Yulaf sağlıklıdır. Lif, protein, mineral ve vitamin deposudur. Mutlaka yulaf tüketilmeli. Somon. Omega 3 yağ asitleri kas gelişiminde önemli yer tutar. Ayrıca somon yemek metabolizmayı hızlandırır. Tatlı patates. Mükemmel bir A ve C vitamini, potasyum, bakır, folik asit kaynağıdır. Ananas. Ananasın içeriğinde proteini sindiren bromelin adlı bir enzim bulunur. Egzersiz sonrası kahvaltıda öğün aralarında tüketebilirsiniz. Ayrıca kas iltihabını azaltır. Süzme peynir. Süzme peynir protein açısından oldukça zengindir. Uzun süre tokluk hissi verir. Kahverengi pirinç. Oldukça sağlıklı bir karbonhidrattır. Enerji verir. Egzersiz sırasında da sizi destekler. Brokoli. Ispanak, domates, mısır ve biberle birlikte salatanıza brokoli ekleyin. Bu sebze mineral ve lif kaynağıdır. Tavuk. Her tavukta 30 ile 100 gram arası protein bulunur. Kızartarak veya fırında pişirerek tüketebilirsiniz. Mercimek ve nohut. Protein için et yemek zorunda değilsiniz. Vejetaryenler da protein için bu besin öğelerini kullanıyor. Dengeli beslenmede etkili olan bu baklagillerden tüketebilirsiniz. Yumurta. Her yumurta 6 ile 8 gram arası protein içerir. Aynı zamanda vitamin, çinko, demir ve kalsiyum vardır.
Egzersiz. Vücudunuzda kas oranını düzenlemek için en doğru olan spor ve dengeli beslenmedir. Spor yaptıktan önce ve sonra da kendinize dikkat etmeniz ve doğru besinler tüketmeniz gerekir. Egzersiz sırasında ihtiyacınız olan enerjiyi sağlayacağınız depo yediklerinizden gelir. Protein kasların yapımı için gereklidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.